Elektrik elektronik mühendisi ne iş yapar? Elektrik elektronik mühendisleri, enerji sektöründen telekomünikasyona, bilgisayar teknolojilerinden sağlık sektörüne kadar birçok farklı endüstride çeşitli görevlerde çalışabilirler. Elektrik elektronik mühendisleri, elektrik ve elektronik sistemlerin tasarımı, geliştirilmesi, üretimi ve bakımı ile ilgilenen mühendislerdir. Elektrik, elektronik, kontrol, haberleşme, bilgisayar gibi çeşitli alanlarda uzmanlaşabilirler. Elektrik elektronik mühendislerinin görevleri şunlardır: Elektrik ve elektronik sistemlerin tasarımı ve geliştirilmesi, elektrik ve elektronik sistemlerin üretimi ve montajı, elektrik ve elektronik sistemlerin test edilmesi ve devreye alınması, elektrik ve elektronik sistemlerin bakım ve onarımı, elektrik ve elektronik sistemlerin verimliliğini ve performansını iyileştirmek için araştırma ve geliştirme faaliyetleri yürütmek. Elektrik elektronik mühendisleri genellikle aşağıdaki alanlarda çalışırlar. Üretim, elektrik elektronik mühendisleri, elektrik ve elektronik cihazların ve sistemlerin üretiminde çalışırlar. Ar Ge, elektrik elektronik mühendisleri, yeni elektrik ve elektronik teknolojilerin geliştirilmesi için araştırma ve geliştirme faaliyetleri yürütürler. Tasarım, elektrik elektronik mühendisleri, elektrik ve elektronik sistemlerin tasarımını yaparlar. Uygulama, elektrik elektronik mühendisleri, elektrik ve elektronik sistemlerin uygulamalarını yaparlar. Eğitim, elektrik elektronik mühendisleri, üniversitelerde ve teknik okullarda eğitim verirler. Elektrik elektronik mühendisleri için gerekli olan bazı özellikler şunlardır: Matematik ve fen bilimlerinde güçlü bir temel, problem çözme ve analitik düşünme becerileri, yaratıcı ve yenilikçi düşünme becerileri, iletişim ve sunum becerileri, ekip çalışmasına yatkınlık. Elektrik elektronik mühendisliği, teknolojinin hızla geliştiği bir alandadır. Elektrik elektronik mühendisleri, bu alandaki gelişmeleri takip ederek yenilikçi çözümler üretebilirler.